Para, para, para. Tartsan bir gram bile gelmeyecek basit bir kağıt parçası. Ama mevzu ağırlığında değil aga, icraatında. Para için yeri geldi yalan söyledik.
Seni seviyorum.
Bazen sevdiklerimizi kırdık.
Kardeşim inanır mısın, ben de aynı durumdayım be.
Hatta manitasız kaldık. Para sayesinde herkesin gerçek yüzünü gördük aga. Kimi harbi delikanlı çıktı, kimisi göründüğünden daha puşt. Para yüzünden çok kirlendik. Ama terlemekten, tozdan, çamurdan. Şimdi size hikayeyi anlatayım.
Uh, uh, uh. We came to get wild and give up.
Traktör kullanıyorum.
Came to rock the house and get drunk. From the floor to the ceiling, go nuts. Any sign of destruction's on us. My adrenaline's pumping, feel it all in my veins. Don't worry, percussions, then stay out the way. Like a lineman rush to take them out of the game. Got the party jumping and tear it out of the frame. I'm talking mosh pit, jumping, party not stopping. Till early morning. Hang from the ceiling, that's how we on it. If you're not fit, here's a warning.
Kivi toplayarak ne kadar kazanabilirim? Yağmursuz bir havada yedi buçuk saat çalışarak siz ve ekip arkadaşlarınız tam performans göstererek sorunsuz bir günde rahatlıkla iki yüz dolar ve üzerinde kazanabilirsiniz. Bu şekilde kulağa hoş geliyor değil mi? Hemen kafanızda hesapladınız. Günde iki yüz dolardan ayda altı bin dolar para kazanırım. Bu madalyonun iyi tarafı, bir de kötü tarafları var. Ama ve lakin bu işi detaylarıyla öğrenmiş birisi olarak bu parayı nasıl kazanabileceğinizi size öğreteceğim. Bu işin birçok parametresi var. Birincisi hız. Siz ve takım arkadaşlarınız hızlı olmalı. Bu yüzden herkesin yüksek performansla çalışması gerekiyor. Yani eliniz çabuk olmalı. Yıldırım gibi çakmalısınız.
Break it down just to break the law. Stand up, stand up, hands up, hands up. We amped up, we amped up. Go. Party not a party till we come through lit. And when we come through, we come through lit. And every single time we come through lit. Cops shutting down is our conclusion. D J, won't you play my music? We don't take advantage, we abuse it. No flexing, no we.
Ancak bu hızı sürekli göstermek için güç lazım. Zayıf, çelimsiz insanlar bu işi yapmaya elverişli değiller. Çünkü saatlerce kucağınızda yirmi yirmi beş kilogram yük taşıyacaksınız. Fit ve balık etli insanlar bu işi yapmaya daha çok elverişliler. Buraya kadar kişisel gerekli donanımları anlattım. Ancak bundan daha fazlası var. Bu yüzden bir sonraki madde aşırı önemli. Ekip ruhu. Ekip içinde arkadaşlık bağının güçlü olması mutlu çalışmanızı sağlayacak. Bu ortamda şakalar, espriler asla bitmez.
Me. Me. Dünyanın her yerinden gelen farklı kültürden insanlarla berabersiniz ve dip dibe çalışacaksınız. Şahsen ben bu konuda çok şanslıydım. Çünkü ekibimiz Şampiyonlar Ligi gibiydi. Başta bir Türk olarak ben, Çek Cumhuriyeti'nden, Fransa'dan, Kanada'dan, Bangladeş'ten ve birçok yerden insanlar vardı. Bir şey daha var ki o iyi olmazsa iyi para kazanamazsınız. Güzel bir kivi bahçesi. Bazı bahçeler var ki kivileri tam olgunlaşmamış, dolayısıyla yeteri kadar büyümemiş, koparmaya çalıştığınızda zor koparılıyor. Kopardığınızda da sapıyla birlikte geliyor. E haliyle sapını da ayıklamanız gerekiyor. Yani çok zaman kaybettiriyor. Ayrıca ağaçları zemine fazla yakınsa toplaması da zor oluyor. Özellikle uzun boylu insanlar için işkenceye dönüyor. Hatta orta boylu insanları bile çok zorlayabiliyor. İnsanı üzüyor yani aga. Ancak bize kivileri olgunlaşmış, koparmaya çalıştığında şıp diye eline gelen, uzun boylu insanların da çalışabileceği yeterlikte insanı mutlu eden şeker gibi bahçeler lazım. İşte o zaman vur paranın dibine.
Mesaiyi bitirdik. Yaklaşık olarak beş buçuk saatte kişi başı yüz seksen altı dolar para kazandık. Bu da saatte yaklaşık otuz dört dolar demek. İyi para. Ve bir de bugünü erken bitirdik. Çok çok yorulduğumuz için.
Ancak diyelim ki şu ana kadar saydıklarımızın hepsini sağladık. Bugün güzel para yaptık. Peki yarın da yapmak için ne lazım? İstikrarlı, dürüst bir işveren. Bize her gün iş verebilecek, haftanın iki günü, üç günü yatırmayacak istikrarlı bir işveren lazım. Bazı işverenler var ki hem kötü bahçelerin işlerini almış hem de elinde çok iş yok. Yani haftanın bazen iki günü, bazen beş günü, bazen üç günü çalıştırıyor. Ya da bazen öğlene kadar çalıştırıyor. E, bu durumda biz iyi para kazanamayız. Bize her gün iş lazım. O yüzden bize istikrarlı bir işveren lazım. Ayrıca çalıştığınız her günü kazandığınız parayı hesaplayıp not edin. Paranızı aldığınızda kıyaslamayı ihmal etmeyin. Vizenizi de uzatmak istiyorsanız hesap dökümünü her hafta düzenli aldığınızdan emin olun. Mesela bizim bir işverenimiz vardı. Ondan zorla hesap dökümü alırdık. Hatta bize mail bile atmazdı. A üç çıktısı verirdi. Yani kalitesiz birisiydi. İşe sarhoş gelirdi. Kendisi traktörü de kullanırdı. Bazen sağa sola çarpardı. Lastiği patlatırdı. Kısacası biraz manyağın tekiydi. Böyle birini görürseniz uzaklaşın. Daha fazla çalışmayın. Ancak başka bir işveren vardı ki biz daha talep etmeden hesap dökümlerini bize mail atardı. Ancak bir şey var ki bunların hiçbir önemi yok. Yağmursuz hava. Eğer yağmur yağarsa iş yok. Çünkü kiviler suyu görünce yumuşuyor. Yumuşak kiviyi toplayınca orası burası bozuluyor. Dolayısıyla kivi ıslaksa işmiş yok. Diyelim ki hava temiz. Ancak geceleyin çok yağmur yağmış. Yani kiviler hala ıslak. Kiviler kuruyana kadar işveren sizi işe çağırmaz. En azından birkaç saat güneşi görmesi lazım. O zaman belki saat onda veya öğleden sonra işe başlayabilirsiniz.
Veya çalışırken yağmur başladı. Paydos gençler, bugünlük bu kadar.
Yağmur yağdı, yağmur başladı. Gördüğünüz gibi herkes arabalara binip gidiyor. Bu mesleğin en kötü yanlarından birisi yağmur yağdığı zaman işin gücün duruyor. Yağmur varsa para yok. Herkes dağılıyor. Daha fazla para kazanamayacağız. Bugünlük bu kadar.
Sağlığınızı ilk başlarda zorlayabilecek bir iş. Bu işe başladıktan sonra ilk birkaç gün çok acı çekeceksiniz. Özellikle omuzlarınız ağrıyacak, sırtınız tutulacak, beliniz çıkacak, parmaklarınız öyle ağrıyacak ki uyutmayacak. Hiçbirisi şaka değil, hepsini yaşadık. Ama alışıyorsunuz bir süre sonra. Ben üç dört gün sonra alışmaya başlamıştım ama parmak ağrısı bir ay boyunca dinmedi. Özellikle geceleri uykunuzu bile kaçıracak cinsten ağrı hissedebiliyorsunuz. O derece yani. Ama bu işte paranın ve arkadaş ortamının tadı o kadar tatlı ki seviyorsunuz. Mesela biz altı arkadaş ev kiralama uygulamasından güzel, denize sıfır bir ev kiraladık ve beş hafta birlikte yaşadık. İşe birlikte gittik, birlikte yedik, birlikte eğlendik. Bu ortamın tadı bambaşka. Peki günlük ve saatlik kazancımızı nasıl hesaplıyoruz? Öncelikle iki çeşit kivi var. Altın kivi ve yeşil kivi. Biz bu sene sandık başına yeşil kivi için yirmi dolar, altın kivi için yirmi bir buçuk dolar kazandık. Örnekle anlatayım. Diyelim ki sekiz kişilik bir ekibiz. Bir günde toplamda yetmiş iki sandık altın kivi topladık. Kişi başı dokuz sandık demek. dokuz çarpı yirmi bir buçuk yüz doksan üç buçuk dolar kişi başı para kazandın demektir. Vergileri dahil. Bunun ortalama yüzde yirmisi vergiye gitse size kalır yüz elli beş dolar. Eğer tatil günlerinde çalışıyorsanız bu kazancın üzerine yüzde sekiz ilave edin. Vergiyi daha sonra devlet size iade ediyor. Peki uzun vadede ortalama kazancımız ne olur? Yağmuru göz önünde bulundurarak haftadan bir günü çıkarıyorum. Resmi tatilde, haftalık tatilde, problem çıktı, iş yoktu gibi sebeplerden bir günü daha çıkardım. Kaldı geriye beş gün. İyi bir takım ve işverenle ortalama haftalık kazancınız sekiz yüz bin iki yüz dolar arasında olur. Bu da güzel bir para. Kivi toplama sezonu ne zaman? Sonbaharda, yani Mart, Nisan, Mayıs'ta. Türkiye ile tam ters mevsimler yaşanıyor. Burada yazken orada kış gibi.
Uh, uh, uh. We came to get wild and get bucked. Came to rock the house and get drunk.
Abi çocuk aşırı derecede hızlı sürüyor ha. <laughs> Öyle göründüğüne bakmayın yani. Tutunuyorum böyle sağdan soldan.
Repercussions, then stay out the way. Like a lineman rush to take them out of the game. Got the party jumping and tear it out of the frame. I'm talking mosh pit, jumping, party not stopping. Till early morning. Hang from the ceiling, that's how we on it. If you're not fit, here's a warning. Yo, stand up, stand up, hands up, hands up. From the back to the front, we amped up, We amped up. And if you break it down, just to break the law, stand up, stand up, hands up, hands up. We amped up, we amped up. Go. Party not a party till we come through lit. And when we come through, we come through lit. And every single time we come through lit. Cops shutting down is our conclusion. D J, won't you play my music? We don't take advantage, we abuse it. No flexing, no, we finessing. We step up in this fire project exit. Yes, I'm talking mosh pit.